Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Bayraktar T B iki Katar'da operasyonel oldu. Baykar Savunma tarafından geliştirilen ve Katar'a ihraç edilen Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları Katar'da operasyonel hale geldi. Baykar Savunma tarafından geliştirilen ve şu ana kadar yaklaşık yüz adet üretilen Bayraktar T B iki tipi silahlı insansız hava aracı, Türkiye ve Ukrayna'nın ardından Katar Silahlı Kuvvetleri'ne de operasyonel hale geldi. Türkiye tarafından Katar'a ihraç edilen Bayraktar T B iki SİHA, Katar Savunma Bakanlığı tarafından bir Nisan iki bin yirmi tarihinde icra edilen Al-Adhed iki bin yirmi tatbikatında görüldü. Katar'ın başkenti Doha'da Mart iki bin on sekiz tarihinde düzenlenen Dimdex iki bin on sekiz Savunma Sanayi Fuarı'nda Katar Silahlı Kuvvetleri tarafından Baykar Makine'ye altı adet Bayraktar T B iki SİHA, üç adet yer kontrol istasyonu ve simülatör siparişi verilmişti. Baykar Savunma, iki bin on dokuz yılı içerisinde söz konusu sistemlerin teslimat faaliyetlerini ve Katar personelinin eğitimlerini başarıyla tamamladı. Bayraktar T B iki SİHA dört adete kadar MAM-L veya MAM-C mühimmat taşıyabilmektedir. yirmi dört bin feet irtifada yirmi dört saat havada kalabilen Bayraktar T B ikinin kullanıcıları Türkiye, Ukrayna ve Katar'dır. Şu ana kadar Türk güvenlik güçlerine seksen altı adet, Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine altı adet ve Katar Silahlı Kuvvetleri'nde de altı adet olmak üzere toplam doksan sekiz adet Bayraktar T B iki insansız hava aracı teslim edilmiştir. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.